Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Hemencik. Gidiyoruz. Evet, Dynamike oynayacağız arkadaşlar. Şöyle 3 Mike'ımız var. Arkadaşlar, bana hep efsanevi Star hediyesinden kostüm çıkıyor. Size ne çıkıyor? Bir kez de Sandy çıkmıştı efsanevi Star hediyesinden. Size ne çıkıyor? Onu da söyleyin tabi yorumlarda. Hemencik. Oo. Ah be. Adımı söyleyeyim. Şu yukarıdaki yüzümü gösteren şeyden dolayı yükü falan göremedim. Nita'yı falan göremedim. O yüzden öyle oldu. Hemen girdik maça. Bastım. Ah be. Yüke bastım aksesuarında. O bu. Bam. Arkadaşlar, bence bundan kupa düşmeyelim daha iyisi. Neyse, ben bunu geri kasarım. Yok. Arkadaşlar, sonraki videoda ne oynayayım arkadaşlar? Hangi karakteri oynayayım yazın. Kromatik yer gidecek zaten. Onlara çok üzülüyorum ya. Kromatik yer gidiyor ya. Ah be. Her şey gidiyor sıra sıra değil mi arkadaşlar be? Sıra sıra bir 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 diye gidiyor. Ha, cool, bak takım olalım. Göremiyoruz. Ah be. Ultim de olsun şu çakla. Çak bana ultisini attı. Yine ultisini atacak. Şurada Leon var arkadaşlar. Gördüm onu. Da pusuyormuş. Bir takım. Takım olalım. Tamam, takım takım. Ben de US'ye.
Yes. Şimdi adam kaçtı. Şimdi burada pusuyorum. Hemencik. İnşallah bu maçı kazanırız arkadaşlar. Ben de Sigma emojisi var arkadaşlar. Şuradan görebilirsiniz zaten. Şimdi hemencik öldürdükten sonra arkadaşlar takım olarak yendim. İyiydi en azından. Ben 21 bine kupaya kasıyorum. O zaman da şey oluyor ya, 21 bine kasamıyorum. Mesela benim abim 40 bin artık kupa kasamıyor. Gerçekten aynı 40 bin. Arkadaşlarıyla oynuyor hep. O yüzden arkadaşları da zaten 50-60 bin kupa. Hemencik şöyle. Şunu aldık, şunu aldık. Hemencik şuna takım olmaya çalıştık. Yok. Bu peşinde geliyor. Hemen şuradan sonra gift. Hemencik. Orada sıkıştırdık. Hemen. Ah be, öldük. Neyse. Neyse, sıkıntı yok. 370 kupa oldu. Şimdi orada bakalım. Ya da güç. Maçı girdik. Geldik. Gidiyoruz. Hemencik. Takım olmaya çalışıyorum. Takım dedi o da. Tamam. Teşekkürler, bana verdi. Onu belki satabilirim. O çok yük olmazsa ben çok yük olur.
Tam bu pusma haritası ve Cordarius'ta çarları kontrol ediyor. Güzel iyi var Cordarius. Bu haritada. Tam şu uçta. Tam. Hemen ultimiz doldu. O beni öldüremez ama. Çağrı'yla toplama. Oğlum ya. Heh, tamamdır. Öldürdükten sonra hemen gidelim. İki çağrıyı da ben öldürdüm ya. Ama adam canım işte. Hemen canım full olsun, benim yanıma gelsin. Düştüğüm gibi. Ah be, neyse ikinci olduk. Çünkü şöyle güç puanı da aldık. Güç puanı ustalık numarayı. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi parmağım gözükmüş olabilir. Arkadaşlar çıkar. Parmağım gözüküyor. Özür dilerim parmağım gözüktüğü için. Kar oynayacağım. DJS oynayalım. Demek videodan. Uzun bir video olsun istiyorum ama hiç canım çekmiyor. Hiç uzun video olsun istemiyorum. Ama uzun video yapmak istiyorum da uzun video olmasın diyorum. Zaten abonem de 170 şu an. Belki çoğalmış olabilir. Arkadaşlar logo tasarlayabileceğiniz Logo Maker diye bir uygulama var. Ondan logo tasarlayabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Benim profilim zaten Logo Maker'dan. O çok iyi arkadaşlar. Şimdi hemencik.
Arkadaşlar burada herkes Charlie oynuyor ya. Gıcık oluyorum. Ben ultiyi şey yapıp de Penny mi oynasam ya? Uf. A, B. Neyse bunu çıkarmış. Karnosu da az kalmış. Hani şöyle yes oynayacağım. Şu işte çıktı. Hep kostüm çıkıyor. Gıcık oluyorum ya. Bir kez Sandy verdi de onda mutlu oldum. En azından bende Sandy yoktu. 5 yıldır Brawl Stars oynuyorum. Ama hala bırakmadım. Kutuya gidince biraz bırakmıştım. Yeni karakter şeyi çok bekliyorum, adını unuttum ya. Yok. Neydi o? Bu değil adı. Dokuzuncu olmak istemem ben. Çağda pusayım. Orada 5 kupa var çağda. Şu dördü. Ah be. Evet. Size bir tane daha kostüm göstereceğim. Arkadaşlar ben Maze'nin sezonunu aldım ve bitirdim. Şöyle bir kostümü var arkadaşlar. Şöyle Maze'de çıkarken gözükebilir parmağım arkadaşlar. Özür dilerim. Şimdi bir de arkadaşlar tavşan penim var. Tavşan peni. Kara tavşan penim var. Arkadaşlar hem bu var hem de bu var. İkisi de var ya. Tavşan peni de efsanevi Star hediyesinden çıktı. Yine aynı şekilde Max'in kostümü. Bu da şeyden çıktı, Star hediyesinden. Bunları gıcık oluyorum ya. Hemencik.
Bize katılırsanız çok mutlu oluruz. Şöyle bir kulüp Fırtına diye arkadaşlar, şöyle bakabilirsiniz kulübümüze, çok iyi bir şey. Arkadaşlar, belki bunları kulüpten atabiliriz. Bunlar bizim hesaplarımız. Kuzenim, abimin falan hesapları, yan hesaplarımız. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.